Bizim arkadaşlar, dediğim gibi Minecraft serisi açtım. Evimi yaptım. Bu sıkıcı işleri yapmak istemedim. kırk bir tane demirim oldu. Ben de şaşırdım nasıl olduğunu. Ee, gidelim odunumuzu yapalım. Yapalım. Sil hepsini. Arkadaş. Döndü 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 döndü. Kapı. Tek yapamadığımız kapı. Onu da bulamazsam var ya kendime ne dersem de diyeceğim. Bu ne? Sırt pulu. O ne lan sırt pulu? Bir tane yapak. Taş. Yaparız. Vay evim evim güzel evim. Yumurtanın sarısı çıktı. Şimdi her şeyimizi koyalım. Bakalım bir şey diyeceğim. Ay taş. Ben yapacağım işin içine. Merak etme, daha çok var. Yumurtanın sarısı. Evet, yağmur yağıyor. Bir dahaki bölümde zombileri getireceğim. Artık yeter artık. Zombisiz bir Minecraft olmaz.
Şu an biraz düştü. Sticklerimiz nerede? Al. Evet bak. Kılıç yapmadık. Bunu yaptık, bunu yapmadık, bunu yapmadık, bunu yapmadık. Bifteklerimiz de pişmişler. Bak kazmamızı yapak. Hadi sen yapmayacağım, sen yapma. Burayımızı yapak. Kaldı baltonu da yaparık. Bir saniye. Benim zırhım var. İyi tamam. Bir dahaki sefer havai fişek yapmaya çalışacağım. Kum alacağım. Şey yapacağım. Şeyden bir tane de yapacağım o mangallıktan. Onun şey olarak neydi? Onu ne olarak yapacağım bilmiyorum. Yumurtanın sarısı çıktı. Bakalım demirle başka neler yapılır. Demir parçası hayır. Bu ne? Havai fişek yıldızı. Gri boya. Barut. Vay bak ben bunlardan yaparım bir tane. Ne güzelmiş. Bu ne? Bu ne? Pürüzsüz taş İstemez. Bu ne? Zümrüt hayır. Bu ne? Hayır. Bu ne? Bu ne? Tabak çanak alak. Şuraya bir şeyler mod, birkaç tane mod yükleyeceğiz. Hadi gidelim biz. Yani ilk önce evin içini dizayn edeceğiz. Şey yapacağız. Şimdi haritamız nerede? Bir haritamıza bak.
Arkadaşlar demirleri bitse de şu zombileri getirsem. Bakın şu zırhımızı çıkartak. Bir tane daha sandık yapak. Şu zırhlarımızı alak. Buna zırhları koyacağız. Ben bir çıkıp geliyorum arkadaş. Odun da modun da kasmayacağım. Evime şöyle dışarıdan bir bakacağım. Dur ya, şurası çok saçma oldu. Evet arkadaşlar. Bu bölümde sonuna geldik ama böyle bir diğer Minecraft YouTuber'ları şey yapardık. Ama ben bugün sadece demirin pişmesini bekleyeceğim. Biraz X P kazanalım. yirmi beş tane demir çıktı. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz üç tane demirimiz olacak. yirmi sekiz. Ne oldu? Ben ne derim, bak olacaktır. Oh. Oo.
Döndük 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 döndük. otuz üç dedim. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ve bye bye.